Kısaca başlayalım. Kontrolmatik dokuz aylıkta beş yüz milyon T L zarara geçiyor. Net finansal borç bölü öz kaynak bir yetmiş altıya fırlıyor. Bir yandan da yazın yüzde üç yüz bedelli sermaye arttırımını yüzde yüz olarak revize ediyor. Üstüne fiyat bugün otuz dört T L civarlarında ve grafikte otuz otuz beş bandı kırılırsa kopar diye bağırıyor. Bu videoda Kontrolmatik'in dokuz aylık bilançosunu satır satır açacağız. Borç yükünü ve büyüme hikayesini masaya yatıracağız. Günlük, dört saatlik, saatlik grafiklerde kritik destek, dirençleri net rakamlarla vereceğim. Son bölümde de ileriye dönük senaryoları üç farklı senaryo olarak olasılık yüzdeleriyle konuşacağız. Ama unutmadan, bu video bir yatırım tavsiyesi değil, sadece eğitim ve analiz amaçlı. Hazırsan başlayalım. Gelir tablosuyla başlayalım. Büyüme tarafı. Net hasılatımız dokuz nokta bir milyar T L olmuş. Geçen sene aynı dönem yedi milyar T L'ymiş. Yani kabaca yüzde otuz civarında büyümüş. Satış kırılımına baktığımızda yurt içi satışlar altı nokta yedi milyar T L, yurt dışı satışlarsa iki nokta beş milyar T L olmuş. Buradan gelirin yüzde yetmiş üçü yurt içi, yüzde yirmi yedisi yurt dışı, ihracat ve global projeler. Büyüme trendine baktığımızda ciro artıyor, proje hacmi büyüyor, enerji depolama ve maden tarafındaki yatırımlar gelecekte ek gelir potansiyeli taşıyor. Böylelikle brüt karımıza baktığımızda bir nokta üç milyar T L olmuş. Brüt kar marjımız yüzde on dört nokta iki. Fakat burada dikkat etmemiz gereken konu, geçen seneki brüt kar marjı yüzde on dört nokta iki değil yüzde yirmi dört idi. Esas faaliyet karına baktığımızda altı yüz elli beş milyon T L olmuş. Bu ciroya göre yaklaşık yüzde yedi nokta iki faaliyet karlılığı demek. Geçen yıl aynı dönem bu oran yüzde on iki nokta altıymış. Net kar zarara baktığımızda ana ortaklık paylarına düşen net dönem kar zararı dört yüz elli iki milyon T L. Geçen senenin aynı döneminde bir nokta bir milyar T L kardı. Faaliyet giderleri de artmış. Genel yönetim giderlerine baktığımızda yedi yüz elli bir milyon T L olmuş. Önceki yıl beş yüz kırk yedi milyon T L'ymiş. Pazarlama giderleri üç yüz bir milyon T L'ymiş. Geçen sene iki yüz altmış beş milyon T L'ymiş. Ar-Ge giderleri iki yüz yirmi milyon T L. Geçen sene yüz kırk bir milyon T L'ymiş. Ar-Ge harcamasındaki artış uzun vadede olumlu ama kısa vadede marjları bastırıyor. Finansman giderleri ve enflasyon muhasebesinin etkisine baktığımızda gelir tablosunun kritik satırı finansman tarafında. Finansman giderleri toplam üç nokta beş milyar T L olmuş. Geçen senenin aynı döneminde bir nokta beş milyar T L'ymiş. Finansman gelirleri yedi yüz otuz bir milyon T L, geçen senenin aynı döneminde dört yüz milyon T L'ymiş. Yani net finansman gideri yaklaşık iki nokta sekiz milyar T L olmuş. Enflasyon muhasebesi nedeniyle de bir nokta dört milyar T L net parasal pozisyon kazancı oluşmuş. Bu yüzden tabloyu şöyle okuyabiliriz. Operasyonlar pozitif, enflasyon düzeltmeleri ve finansman giderleri dev gibi. Bilançoya baktığımızda varlık öz kaynak tarafında toplam varlıklarımız otuz beş milyar T L, geçen senenin yıl sonunda otuz iki milyar T L'ymiş.
Bunun içerisindeki duran varlıkların tutarı on yedi nokta beş milyar T L. Buradaki büyük kısım maddi duran varlıklardan geliyor. Maddi duran varlıklara baktığımızda on iki nokta beş milyar T L olmuş. Bunun büyük bir kısmı enerji tesisleri, arsa ve binalardan oluşuyor. Yani on iki nokta beş milyar T L. Maddi olmayan duran varlıklara baktığımızda da iki milyar T L. Öz kaynaklara baktığımızda toplam öz kaynaklar toplam altı nokta sekiz milyar T L olmuş. Ancak geçen senenin sene sonunda yedi nokta üç milyar T L'ymiş. Yani azalmış. Toplam yükümlülüklere baktığımızda yirmi sekiz nokta iki milyar T L civarında. Böylece toplam yükümlülükler bölü öz kaynak dört nokta bir gibi yüksek bir kaldıraç çıkıyor. Borçluluk ve risk profili tarafına baktığımızda net borç hesaplaması raporda açık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Kısa vadeli borçlanmalar üç nokta beş milyar T L, uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımları üç nokta sekiz milyar T L, uzun vadeli borçlanmalar beş nokta bir milyar T L, toplam on iki buçuk milyar T L. Nakit ve nakit benzerlerimiz şurada görebiliriz. dört yüz elli dokuz milyon T L, net finansal borç on iki milyar T L, net finansal borç bölü öz kaynak oranı bir yetmiş altı olarak hesaplıyoruz. Böylelikle kısa vadeli yükümlülüklerimiz on altı nokta üç milyar T L, uzun vadeli yükümlülüklerimiz de on iki milyar T L oluyor. Borç yapısına baktığımızda banka kredileri dokuz nokta sekiz milyar T L civarı, bono, senet, tahvil toplamı yaklaşık iki nokta üç milyar T L. Nakit tarafı baktığımızda doğal olarak dört yüz elli dokuz milyon T L zayıf. Geçen senenin yıl sonuna bakalım bir. dört yüz elli dokuz milyon T L iken geçen senenin yıl sonunda iki nokta dokuz milyar T L'ymiş. Yani borç artarken kasa düşmüş, finansman riski burada çok net gözümüze çarpıyor. Risk notunda şöyle bir ifade yer alıyor. Grup sermaye yeterliliğini net finansal borç bölü öz kaynak oranını kullanarak izlemektedir. Bu oran bir yetmiş altıya çıktığı için şirket yönetiminin sermaye arttırımı yoluyla bu oranı aşağı çekmek istemesi doğal. Nakit akışı hızlıca bakacak olursak önemli bir pozitif nokta karşımıza çarpıyor. İşletme faaliyetlerinden nakit akışlar geçen senenin aynı döneminde sekiz yüz milyon T L iken bu sene bir nokta dört milyar T L'ye çıkmış. Yani operasyonel nakit yaratımı güçlü. Bu projelerden tahsilat geldiğini ve işletmenin çarklarının döndüğünü gösteriyor. Ancak yüksek yatırım harcamaları ve borç servisleriyle birlikte bu nakdin ne kadarının kasada kaldığı ayrı bir soru. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beşteki yönetim kurulu kararıyla yüzde üç yüz olan bedelli arttırma kararı yüzde yüz olarak revize edilmişti biliyorsunuz ki. Böylelikle altı yüz elli milyon T L'den bir nokta üç milyar T L'ye çıkacak. Bu hem dilütif bir haber, yani hisse senedi ikiye katlanacak, hem de yaklaşık altı yüz elli milyon T L nakit girişi demek. Makro ortamda faizin yüksek olduğu düşünülürse öz kaynakla finansman borç baskısını bir miktar hafifletebilir ama kısa vadede hisse fiyatı üzerine satış baskısını yaratma potansiyeli yüksek. Zaten bunu da piyasada görüyoruz şu anda.
Bir diğer önemli gelişme de Pomega tarafında uluslararası işbirliği. Bu tarz anlaşmalar uzun vadeli büyüme hikayesini destekleyen pozitif unsurlardan bir tanesi. Şimdi hissenin güçlü ve zayıf yönlerine özetçe bakacak olursak eğer, güçlü taraflar ciroda yüzde otuz civarı büyüme, güçlü proje hacmi söz konusu. Enerji depolama, maden, yurt dışı projeler gibi yüksek potansiyelli iş kolları var. Operasyonel kar ve pozitif nakit akışı var. Global iş ortakları yani Pomega gibi hikayeyi destekliyor. Zayıf ve riskli taraflardaysa dokuz ayda yaklaşık beş yüz milyon T L net zarar olması, finansman giderleri çok yüksek, faiz ve kur riski bariz bir şekilde. Net finansal borç bölü öz kaynak bir nokta yetmiş altı, toplam yükümlülük bölü öz kaynaksa dört nokta bir, kaldıraçları çok yüksek. Kısa kasa ciddi şekilde azalmış, kısa vadeli yükümlülükler yüksek, yüzde yüz bedelli sermaye artırımı kısa vadeli fiyat üzerinde baskı yaratımını devam ettirebilir. Teknik analiz tarafına geçecek olursak öncelikle şu an için baktığımızda gün içinde çektiğim için videoyu şu anda fiyat hareketli. Şu anda otuz üç altmış seviyesinde, on dört günlük ortalamamız otuz on üç. Şuradaki beyaz çizgi, mavi olan elli günlük ortalamamız otuz bir otuz bir, yüz günlük ortalamamız yirmi dokuz kırk ve iki yüz günlük ortalamamız otuz bir on bir. Onun dışında R S I'miz altmış kırk, M A C D'miz sıfır doksan üç, A T R'miz bir doksan sekiz ve A D X'imiz yirmi beş, yani bir trend olma yönünde bir hareket söz konusu. Pozitif D I'da negatif D I'nin üzerinde otuz bir seviyesinde. Fiyat şu an için baktığımızda tüm ana ortalamaların üstünde. Şöyle görebilirsiniz. otuz bir otuz iki bölgesinde bizim için görebileceğimiz elli ve iki yüz günlük ortalamalar artı Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki bölgesi aynı yere yığılıyor. Çok güçlü bir destek bölgesi. Öte yandan yirmi dokuz kırk, yirmi dokuz altmış altı ve otuz on üç, yani on dört günlük ortalama, yüz günlük ortalama ve Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyesi. Burası baktığımızda yirmi dokuz kırk otuz yirmi bandı bir alt destek kümesi olarak karşımıza çıkıyor. Momentum indikatörlerindeki R S I'nin altmış olması ne aşırı alımda ne zayıf bölgede hafif boğa lehine bir tablo söz konusu. M A C D'ye baktığımızda sıfır doksan üç ve sinyalimiz sıfır yirmi beş. Pozitif bölgede ve sinyalin üstünde. Momentum pozitif ama aşırı kırılmamış. A D X'imize baktığımızda da yirmi beş nokta sekiz pozitif D I negatif D I'nin üzerinde, trend gücü eşiğin biraz üzerinde, yukarı yönlü bir trend mevcut. A T R'ye baktığımızda bir doksan sekiz, günlük dalgalanma yüksek, yani dört saatlik grafiğe baktığımızda en son fiyatımız yirmi yedi elli seviyelerinden sonra tavan tavan serisine birkaç günlük devam edip ondan sonrasında tekrardan aşağı yönlü hareketiyle birlikte otuz iki otuz beş bandında konsolide oluyor. dört saatlik ortalamalarda da şu anda tam olarak on dört S M A'nın hemen bulunduğu bölgedeyiz. R S I'ye baktığımızda altmış bir kırk beş gene aynı şekilde.
Ne aşırı alımda ne aşırı satımda, ortada hafif pozitif seviyede. M A C D'ye baktığımız zaman M A C D'miz pozitif ama sinyal çizgisine çok yakın. Bu da momentumla yorulma sinyalini oluşturuyor. A D X'imize baktığımız zaman A D X'imiz kırk üç ve pozitif T I negatif T I'nin üzerinde otuz altıya on dört. Kısaca dört saatlikte görünüm yukarı trend içinde düzeltme gibi ama otuz üç altına sarkmalar artarsa momentum net şekilde zayıflamış sayacağız. Saatlik grafiğe baktığımızda da tavan tavan serisinden sonra kendi içerisinde otuz üç otuz beş arasında daralan yatay bant oluşmuş. R S I şu an için elli bir seviyesinde, yani momentum nötr, ne alıcı ne satıcı baskın. Bir saatlikte M A C D gene sıfır seviyesinde, histogram zayıf, bir kararsızlık söz konusu. A D X'imiz on beş, pozitif T I negatif T I'nin üzerinde ama birbirlerine çok yakın. Yani saatlikte trend gücü düşük, fiyat daha çok yan bantta. Özetle kısa vadede fiyat sıkışmış durumda, saatlikte net kırılım görmeden büyük yönü tahmin etmek zor. Şimdi ileriye dönük senaryolarımıza bakalım. Tamamen olasılık ve mantık çerçevesinde üç senaryo kuralım. Rakamlar yatırım tavsiyesi değil, olasılık değerlendirmesi. İlk senaryomuz boğa senaryosu. Yani otuz birin üstünde tutunma, otuz dört nokta seksen üstü kırılım. Yani şuradaki Fibonacci sıfır altı yüz seksen üstü kırılım. Olasılığımız ne? yüzde otuz beş hesaplıyorum. Koşullarımız ne öncelikle? Günlükte otuz bir on, yani şurada görmüş olduğunuz iki yüz günlük ve elli günlük ortalamaların bulunduğu bölge, bu destek bandı kırılmamalı. Düzeltmeler bu bölgenin üzerinde karşılanmalı koşulumuz. İkinci koşulumuz bedelli haberi, borçlanma azalacak, büyümeyi finanse edecek şeklinde olumlu fiyatlanır. Rüçhan hakkı döneminde sert panik satışları gelmezse, makro tarafta da faizler düşeceği için biraz bir yumuşama, şirket tarafında da yeni büyük kontratlar, Pomega tarafında somut gelir adımları açıklarsa ne olur? Teknik hedefler böyle bir koşulların sağlanması durumunda öncelikle otuz dört yetmiş sekiz yani Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz net şekilde yukarı kırılırsa, sonrasında otuz yedi sıfır dört ve ardından otuz dokuz doksan test edilebilir. Aşırı senaryoda hikaye tekrar çok popüler olursa kırk sekiz on sekiz daha uzun vadeli Fibo uzaması bile gündeme gelebilir ama burası şimdilik hayli iyimser. Bu senaryoda hisse yeniden büyüme hikayesi artı enerji depolama teması ile fiyatlanır, zarar dönemi geçici görülür. İkinci senaryomuza bakalım. Ayı senaryosu, yani bedelli baskısı artı otuz birin altına sarkma. Olasılığımız ne? yüzde otuz. Koşullarımız ne? Öncelikle bedelli sermaye artırımının yatırımcı nezdinde finansal zorluk ve seyreltme olarak algılanması, hissede ciddi satış baskısını oluşturursa. Sonra otuz bir on yani şu seviye aşağı kırılır. Ne olur? yirmi dokuz kırk yirmi dokuz yetmiş desteği test edilir. Makro tarafta faizler yeteri kadar azalmazsa yeni borçlanmalar daha da pahalı hale gelebilir. Yani beklentinin ötesinde bir borçlanma faizi ödemeye maruz kalabilir.
Bu da iki bin yirmi altıda da karlı, karlılığı toparlanamaz bir hale getirebilir. Böyle koşulların gerçekleşmesi durumunda teknik hedefler ne olur? Öncelikle yirmi dokuz kırk yirmi dokuz yetmiş bandının altı kalıcı olursa yirmi altı elli zaten Fibonacci sıfır seviyemiz. Burası önceki, buradaki önceki dipler gündemine gelir. Bu bölgede kırılırsa piyasadaki risk algısına göre çok daha derin düzeltmeler konuşulur ama şu an için bu daha uç bir ihtimal. Bu senaryodaki asıl risk yüksek borçluk ve finansman giderlerinin birkaç bilanço dönemi daha baskı yapması. Üçüncü senaryomuz yan, yatay bant senaryosu. Bedelli belirsizliğiyle otuz otuz beş bandı olasılığımız ne? Aynı şekilde yüzde otuz beş ilk senaryoyla aynı yüzde otuz beş baz senaryomuzu oluşturuyor olasılık olarak. Koşulumuz ne burada? Temelde ne olumlu ne çok olumsuz haber gelir. Bedelli süreci ciddi panik veya coşku yaratmadan daha çok bekleyelim görelim moduna geçer. Şirket operasyon olarak büyümeye devam eder ama karlılıkta sert bir iyileşme de göstermez. Bu durumda hisse otuz otuz beş bandında, yani şurada bizim oluşturduğumuz şu otuz bandı ve yukarı yönlü baktığımızda otuz beş bandı arasında geniş bir yatay kanal oluşturabilir. Bu da daha çok ne olarak algılanır? Bilanço düzen, düzelmesini bekleme dönemi anlamına gelebilir. Evet, hep birlikte Kontrolmatik'in dokuz aylık bilançosunu değerlendirdik. Sonrasında da ileriye dönük teknik analiz ve temel analize yönelik senaryolarımıza hep birlikte baktık. Hissenin bilançosu ve olası senaryolar hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Aşağıya yorum bırakmayı unutmayın.